E, merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Mücahit kardeşim.
El Kemal.
E, şimdi SkyBlock oynuyoruz. SkyBlock. E, böyle. Şimdi şu e, bu evet bu ayarlar sizi ilgilendirmiyor. Hemen iki tane kova alarak hızlı bir şekilde başlamak istiyorum da bu ne kasma böyle? Dur, ne oluyor yani? Ne oluyoruz acaba? Ne oluyoruz yani? Şimdi şuraya şunu koyuyoruz. Ya çok fena kasıyor ya. Aa, of. Gel, gel sakın ha. Kırıl. Gel. Dur lan, yanlış yaptık. Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi? Sen kırıl, sen geç, sen gel. Sen bir şeyler ol. Ya şunu istemiyorum. Bir de açık arttırma plugin'i var, iyi bir şey. Hani onu bir sürü şey yapabileceğiz. Şimdi evet oldu. İlk olarak şurayı da ben kapayım. Şöyle. Sen geç, sen de geç. Odun toplayacağım. Ee, ya bu niye kasıyor ya? Sevmiyorum. Evet. Hunger Games videoları da gelecek. Kitli veya kitsiz. Arkadaşlarla video çekeceğim. Veya kardeşimle. Veya siz isterseniz sizle de video çekeceğim yani. Ee, Multiraven YouTube'da çok kişi tanıyordur. Multiraven adlı bir Minecraft kanalı var. Genelde Minecraft üzerine olmuş bir kanal yapılmış. Şimdi o kanalda e, eski videolarını izliyorum. Hani ve hiç ve hiç bir şey çıkmadı. Süper oldu ya. Abi nasıl böyle olur ya? Ne oluyor ya? Bu ne biçim bir şeydir? Her neyse. Tamam, artık böyle yapacağız mecbur. Kasmadır ya. Şimdi şurayı şöyle, şurayı şöyle, şurayı şöyle, şurayı şöyle, şurayı şöyle, ready, ready, ready is gentleman. Böyle.
Bir tane pickaxe yaptık. Kırdık. Kıramadık. Ya rezillik ya. Evet, üç tane yaptık. Ya Allah'ım. Ya şu lav olmadan başka türlü cobblestone generator yapılmıyor muydu ya? Allah'ım ya. Al. Şimdi ben bir altmış dört tane, tabi altmış dört tane kazamam da otuz iki tane taş kazıp geliyorum. Ee, otuz üç tane diyeyim. Niye öyle olduğunu anlayacaksınız az sonra. Ee, bekleyin. Haydi haydi haydi. Ee, maalesef arkadaşlar öyle kazı, kazılmıyor. Aslında kazılıyor. Ee, geliyorum kazıp. Ee, evet geldik. Ben kardeşime kazdırdım. <laughs> Evet, Skyblock'un güzel yönü herkese yapabiliyor bunu. Şimdi neden demin öyle dediğimi anlamışsınızdır büyük ihtimalle şimdi. Demin bir site, bir buçuk stek diyelim hadi. Taşımız vardı ken şimdi iki buçuğun daha da üstünde bir taşımız var. Bu da bu işe yarıyor. Bu kadar. Tamam, bitti gitti. Evet. Şimdi şöyle adamızı büyütelim. Çünkü bol taşımız var hani. Ee, <laughs> ya konuşmalara bakmayın siz. Ayıp ayıp ayıp. Şimdi ben buraya bir büyük bir yer oluşturuyorum. Ee, bu büyük bir yerden bayağı bir level kazanılıyor. Mesela ben bakayım şu an kaç levelmişim. Is level dedi. Mesela adam benim iki level. Az sonra bakalım kaç level olacak. Sizle birlikte yapacağım bunu. Aslında genişletsem mi bu sıkıcı mı? Ama Skyblock'da işte yapacak bir şey yok. Ondan dolayı videoda yapıyorum hani. Ya uf, şunu şu bug'ı hiç sevmiyorum ya. Bu ne biçim bir şeydir ya. Evet, azıcık kazdıktan sonra mesela ben şu an kaçıncıyım? Is top şu an sıfır. Yani yokum ben, yokum yok. Evet.
Ama az sonra gireceğim. Tabii ilk ona giremem asla. Ama geliştikçe tabii ki gireceğim. Belki birinci olacağım. Tabii bu hani öyle bir hayal ki boş verin. Bunu demedim sayın. Demedim say. Ee, Kemal Sunal filmleri izleyen var mı? Kemal Sunal filmi izleyen parmak kaldırsın. <laughs> Kardeşim parmak kaldırıyor. Ee, tamam.
Ben anlayamadım. Kemal Sunal'a ne bağlıyorsun bunu?
Evet, şöyle yapalım. Toprağa koyalım, bizim için önemli bir şey. Şurayı da genişlettiğimizde bir kez daha bakacağız. Demin levelimiz iki idi. Bir kez daha bakacağız. Şimdi slab yapmamın amacı ise iki kat fazla yapıyor SkyBlock. Siz de kullanmanızı öneririm. İki kat hızlı adanız level atlar yani. Öyle diyeyim ben. Size o kadar diyeyim ben. Aha da o kadar dedim. İşte demin iki leveldim. Şimdi adamıza bakacağız. Ee, bir de bir de artık görevleri de yapacağız yavaş yavaş. O bir dakika, bu kaç dakikalık oldu ki bu videoya? Bakayım bir. Kaç? O sekiz dakika olmuş. on dakika on dakika olunca kapacağım. Mecburum. Ama ben mecburum. Evet. Sizlere iğrenç sesimle şarkımı da dinlettikten sonra e, levelimize bakalım. Ve iki levelken üç level olduk. Çok büyük bir başarı. Helal olsun abi bize ya. Helal. Tabi işin şakası. Ee, gerçekten büyük bir e, şey sağlıyor. Onun öyle dediğine bakmayın. O deli deli o. <laughs> Şu an kardeşimle kopuyoruz. Ee, on abonede parti vereceğim. Ne partisi? Disco disco parti sani. <laughs> Ditarena. Ee, ne partisi derseniz müzikli, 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 e, sümüklü videolar <laughs> çekeceğim. Ya ama komikmişim ya. Şaka şaka. Hop hop hop, sola bakmayın, sola. Evet. Lan sol. Ne kadar da, da ya ne kadar da pislikler ya. Ya küfürlere bak abi. Hiç hayatımda hiç hep duymadığım küfürlere diyorlar ya. Üç levelim ya abi, ne kadar da tatlı levelim var ya. Ne kadar
Zaten üç leveldin.
olsun. Kimseye söylemeyin. Kimse bilmiyor, duymadı, bilmiyor. Kimse duymadı. Evet.
Duymadınız siz. Siz bir şey duymadınız.
Evet. Abi bu kadar
Harbiden korktum düşe, e, yere düştü diye.
Şimdi bu kadar büyük bir yer üç level olamaz açıkçası. Bug'da kaldı bug'da. Şu kimseye İşin şakası. Gerçekten de. <laughs> Ya ne kadar da berbat bir durumdayız ya biz. Allah Allah billahi ya. Küseceğim vallahi. Küstüm aha da küstüm ha.
Aa.
Evet. Benim canlarım benim. Hemen gidip şunu da koyalım oraya.
Aslında abimin dediği partiyi Windows sekiz yapmadan vermiştik ama o artık gitti bitti.
Aynen, o başka bir kanal içindi ve o kırktı. kırk aboneydi. Ee, şimdi ben bir yazı yazayım şuraya. Videodayım. Lütfen küfürlü konuşmayın.
Z.
Merhaba genç. Videodayım. Lütfen küfürlü
Onlar da bizi dinleyecek yani.
konuşmayın. Şimdi böyle dedim ya, herkes tamam abi diyecekler. Tamam abi diyecekler. Tamam.
Biz öyle yapmayacağız diyecekler.
Evet. <laughs> Evet. Ee, ne bak. Onu bana demediler, merak etmeyin. Orada demin mevzu çıktıydı da küfür müfür. Merak etmeyin yani. Bana derse zaten onu anasını babasını belanı yani hiç kimseye çaktırmayın da.
Abim öyle şey demez. Demedi öyle şey abim.
Ee, e na bak. Evet, e na bak benim herhalde. Kendi üstüme alınıyorum. E na bak.
<laughs>
Hoppala.
Hoppa.
Ya bu alt küfürler merak etmeyin, bize değil.
Bir de bu küfürlü oyunculara e, sunucu hiçbir şey yapmıyor. Şuna çok sinir kapıyorum.
Aynen aynen. Ee, şu an kardeşim gerçekten önemli bir yere. Ya mesela son oyuncu benim ee, gerçekten ulaşsa hani ben gerçekten bu server için ben plugin yaparım hani özel plugin de zaten öyle plugin var hani küfür engelleme plugini. Hani bu neyin neyini yapamıyorlar ben anlamıyorum ya. Harbiden de anlamıyorum.
Acıyorlar galiba çocuklara, bir de oynayamaz bizim serverde diye.
Şimdi şurayı da şöyle ya of ya, ben niye bu kadar beceriksizim ya.
Niye beceriksizsin?
Şimdi son olarak bir adamızın leveline bakıp çıkacağım. Çünkü artık video gerçekten uzadı. Bunu da belki de upload edemeyeceğim ya. İki parçaya bölebilirim.
Aynen, çünkü Camtasia Stüdyo'da e, bayağı çektiğimizde atmıyordu YouTube'a.
Ee, evet evet on dört dakika olacak. İyi günler. Ee, hemen şuna bakalım. Ee, level dört level.
Dört level.
Level up. Ee, iyi günler arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşmek, görüşmek üzere.
Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.